Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizin çok seveceğinizi düşündüğüm olan Brawl Stars e, moduyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün yanımda Enes'le e, Enes ve Furkan var arkadaşlar. Bugün arkadaşlar iki tane mod göstereceğim. E, bir tanesi Brawl Stars modu. E, bunun nasıl şey yapıldığını falan göstereceğim. Modu falan tanıtacağım. E, diğerisi de e, normal oyun marketinden aldığımız diğer şey arkadaşlar, T N T modları. O, o, yok ya.
Onu yarın gösterelim. Şu an şey bir T N T gösterelim.
Ee, Enes'in kanalında da gösterelim arkadaşlar. Bugün sadece şey göstereceğiz.
Benimki de de benimki de de.
Ee, bir sürü şeyler var.
Benimki benimkini de göstereceksin.
Evet tamam, Enes Furkan'ınkini de göstereyim. O zaman hızlı bir şekilde videomuza geçelim.
Kes.
Ee, görüyorsunuz e, burada işe yaramaz bir kitap var.
Ee, ah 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 yanlışlıkla kırdım.
İşin yok senin. Hadi görüşürüz.
Ben şey
Bekleyin.
O kitapları bana ver,
alamıyorum ya.
Ee, gençler gördüğünüz gibi burada mega kutularımız var.
okuyacağım. Okudum. Hani mega kutular nerede?
Crow var. Bekle, ayarlarda şeyde var.
Biz alamıyoruz işte Furkan sen.
E, tamam. Gençler e, aha mega kutu.
Nerede?
Oo.
Şöyle basılı tutunca geliyor. Ee, bunu bir kıralım. Aha arkadaşlar kaç canlıysa artık.
Ee, e, şey çıkmadı, karakter çıkmadı.
İnşallah karakter verdi mi? Vermedi.
Karakter vermiyor.
Veriyor bazen. Atsana sen Mega'yı.
Hayır, hayır.
Mega'yı atsana, biz alamıyoruz ya.
Karakter çıkarken canlı doğuyor.
Mega'yı atsana bizi.
Canlı doğmuyor mu?
Mega'yı atsana.
Dur ben açacağım, ben açacağım.
Ah, dur dur dur.
Ben açacağım. Bir dakika.
üç tane.
Ya Mega'yı bana versene, ben açacağım Mega'yı.
Dur, durun. Üç tane mega kutu yap.
Bekle.
Emre, üç tane mega kutu koy.
bir. iki tane orada var.
Ha, iki tane burada var. Bir tane de daha koy oraya.
Tamam. Bu benim. Benim bu. Kırdım.
Aha kırdım ben.
Dynamike. Dynamike ve Barley.
Bana çöp çıktı.
Oy, bakın aha Barley.
Bana ne geldi?
Ay Dynamike. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın bu Dynamike.
Bana şey geldi. Ee, bir tane daha açsana. Bir tane daha mega kutu.
Tamam.
Aa, Dynamite.
Spamlıyorum.
Ee,
Aha benim Dynamite.
Alın, bu kimin olursa olsun.
Benim bana boş çıktı çünkü. Bali geldi.
tamam. Bana da, bana da koy.
Oo arkadaşlar Barley de varmış.
Hayır olamaz.
Ben Barley'i görmedim.
Olamaz. Ben hemen o, e, şey. Ha? Emre bana da mega kutu.
Ee, tamam.
Mega kutu.
Arkadaşlar direkt ayarlardan almak var
He, bize mega kutu aç. Mega kutu,
Mega kutu.
da.
Mega kutu.
mega kutu aç bize. Bize mega kutu at.
Mega kutu.
Of alın ya.
Altı
Ben
Mega kutuyu at.
yolla gelsin. Altı yolla.
silip süpürdünüz on beş birinize.
Altı yolla. Aha. <laughs>
Ya Furkan
Ee,
Aldım ya.
aldı. Furkan aldı.
Allah.
tamam bekle.
Furkan aldı.
Tekrar.
Furkan ver. Furkan ver. Furkan bana da ver.
Uy, gıdı.
Başla.
Yarısını bana ver.
Oo.
Tamam ben alır veririm sana şimdi.
Yarısını bana ver.
Ah, ne geldi? Ee, Tara geldi, Nita geldi, bir de Crow geldi, bir de Dynamite geldi.
Bana da atsana Mega'yı. Mega'yı bana at.
Gençler gördünüz şimdi e, mega kutuyu. Anita falan da var.
Aa, Emre sana zümrüt atayım, altınlar atayım bir sürü. Al.
Ayarlarda Barley var mıymış?
İsteyin.
Aa varmış. Ben niye görmedim? Attım Enes arkanda.
Hadi bana.
Gel attım, attım. Aha şurada. Attım.
Ee, bir tane vuralım.
Aha Emre. Enes burada. Enes.
Dynamike geldi gençler ya.
Hani.
Dynamike'ı çıkarttık.
Aha burada. Bak beni görüyor musun?
Aldım aldım ben.
Ee, bunu şey yapalım.
Aldın mı?
Evet. Mega kutu açtım.
Bana Nita geldi.
Altı yolla.
Boş gençler ya.
Ya Leon.
Boş çıkıyor.
<laughs> Nita geldi bana.
Bekleyin.
Bana da Nita geldi.
Ee, aha Nita geldi gençler. Aha durun. Nita'yı spamladık. Fazla spamladık gibi. Fazla spamlayınca ölüyor gençler. Aa gördüğünüz gibi Nita.
Ee ben benim şey benim Mega G gitti.
Bunların sesleri de var ama e, gençler bunların da sesi var ama sesim net gitsin diye e, aynı Brawl Stars'taki gibi sesleri var.
Benim Mega kutu G gitti. Bir daha Mega atsana, ben de Mega gitti.
Bakın.
Tamam bekle vereceğim.
Beş tane mega kutu açacağım.
Sus, tamam bir dakika bekleyin.
Aha al. Al Nita'yı çağırdım.
Ama altı tane.
Tamam bekleyin gençler.
Bali.
Dynamite çıktı.
Susun. Bunların şeyleri var gençler, sesleri, ama ben e, sesim net gelsin diye şey yaptım. Bakın zaten duyuyorsunuz Enes'in telefon sesinden. Enes aç.
Bak bir daha koyayım.
Bak.
Aa, Nita geldi.
Yani Dynamike'ın sesi. Nita'yı da koy. Nita'yı. Gördüğünüz gibi gençler, ha böyle. Enes Barley spamladıkça geliyor.
Hadi.
Aa, şey geldi.
Tamam.
Spike geldi. Spike, Spike.
Geldi mi?
At bize at.
Bekle.
Evet, Spike geldi.
Bekle. Açalım. İki tane.
Açtım.
Ne geldi?
El Primo, Nito.
Crow. Crow. Crow geldi. Aha gençler Crow.
Mega kutu açtım.
Envanterinize koyun. Envanterinize koyun da en çok şeyden kazansın.
Tamam. Boş gençler.
Ne? Üç tane El Primo.
Ya bana da ver, bana da ver, bana da ver.
Bekle. Ha Dynamike boş o. Al bir tane sana. Bir tane de bana.
Tam bana neler çıktı biliyor musun?
Ya bana gople ver, benden gideyim.
Nita şeyler çıktı.
Aha Primo. Primo'yu koyayım.
Ben de iki tane olan da atıyorum lan. Ben de iki tane olanları atıyorum.
Ee, bir dakika şu Primo'yu alayım.
Mega atsana bana mega kutuyu.
Of al Enes ya.
Dört, beş. Tamam.
Ee, aldın mı?
Koydum.
Aldım.
Ben bir daha şey yapmam, sana atmam.
Ne çıktı? Tekrar koydum.
Ha.
Gençler abi.
Aa küçük mega kutu geldi.
El Primo çıktı.
Aha geldi mi?
Küçük mega geldi.
İyi. Daha var ayarlarda.
Kötü çıktı.
Aha El Primo da burada gençler.
Crow geldi sonunda.
Bana geldi.
Aa Crow geldi.
Açalım gençler iki tane.
Size nelere çıktı?
Ee, Nita, Barley. Bana Crow geldi bu arada.
Ben de aynı olanları atıyorum. Ben de aynı olanları atıyorum.
Bir dakika. Yarış yapalım mı?
Ee,
Yarış yapalım mı?
Ya yok en yok ya.
yok la.
Yok yok yok. on tane mega kutu açalım. Hangisinden daha çok çıkarsa kazansın o. Kupayı kaldırsın yani.
Yok yok, video bayağı uzun olur. Gençler gördüğünüz gibi ben
Aa
Yok ya, çok uzun
kolayca
Tara geldi.
olmaz.
kolayca size bir videoyu göstereyim gençler.
Ha şöyle.
Ee, bekle şunu.
Mega kutu. Mega kutu yok.
Ee, şöyle göstereyim.
Koyamıyorum. Koyamıyorum.
Lola falan da var bu arada. Lola'nın kostümü.
Aa Tara.
Oyunu çökertmek istiyorum arkadaşlar.
Çok yapma.
Hadi V S atacak mı daha ne?
Oha.
Aşağı inemiyorum. Bekleyin. Ee, gençler Lola yapma.
Oo.
Barley'i aldık. Bakın e, dur.
Baksanıza.
Mega kutu açtım.
Dynamike. Bekleyin. Ee, ondan sonra gençler burada Leon var.
Çöp çıktı.
Ee,
Ee, Barley'i denedik.
Gündüz yapalım mı?
Spike var. Tara var. Ee, ondan sonra diğer bunlar var gençler.
ya başka bir şey yok mu ya?
Başka da yok. Ee, bekleyin, Nita'yı denedik mi? Denedik. Gene de olsun, elimize alalım.
O ne? Efsanevi bir şey var orada.
Şey yap, gündüz yap,
Aa, Crow.
Büyük kutu falan da var.
gündüz yap, gündüz yap, gündüz
Al
Crow, Crow.
yap.
yapsana anne.
Ben yapamıyorum, ben operatör değilim.
Ee, bekleyin ha gençler, ha Spike. Ee, bu da Tara.
Aa Dynamite T N T attı.
Atıyor mu?
Aha attı.
Ee, bakın Lola gençler. Lola'ya bakın.
Aha atıyor. Aha.
Hani atıyorsa iyi.
Bu ne? Löle, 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 löle.
Ee, Barley.
Ha.
Ee, bu da Brawl Stars'a basılı tutunca e, Brawl Pass'teki bütün her şeyi veriyordu ama niye vermiyor şimdi?
Ay, neredesin?
Vermiyor arkadaşlar, niye vermediğini.
Hadi gündüz yapın.
Gündüz. E, bu gençler diğer modumuz Enes'in kanalında vereceğiz.
Aa Spike geldi.
Aa gelmiş gençler.
Spike.
Biz de diyoruz niye gelmiyor? Enes şunu e, biz hepsini gönder ya.
Ya oyun çökecek ya. Killet yapalım mı?
Spike geldi.
Aynen bir killet yapın. Ee, bir de şey seçin.
Neydi? Neydi? Neydi?
Hayatta
Adre killet miydi? Adre ki
Eğik çizgi.
Enes hayatta kalma yapıyorum.
Yuvarlak A E.
Herkes e, yüz yirmi tane alsın.
ki
Ne?
üç üç stack şey alsın. Daha, e, bu başka mod gençler, bu bu seçtiğimiz.
kil kil kil
Kill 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 A N.
Bunu yarın gö- ayrıntılıyla göstereceğiz.
P A E.
Yarın ayrıntılı bir şekilde göstereceğiz. Şimdi e, V S yapacağız. Enes ölüyor gençler. Gençler Enes öl, öl Enes öl.
Hani ben neden yapamıyorum? Aşağı düşen mi?
Hadi hayatta kalma yapmayacak mıyız?
Hayatta kalmayız şu an.
Hayır, ben hayatta kalmadı değilim.
Lan deli, o zaman bir saattir niye oynuyoruz?
Hayır, hayır çünkü bak bak ben kendim hayatta kalmadı yapamıyorum, operatör değilim.
Oto, operatörsün. Ba şey al o zaman, bana da beş stack. Stack Furkan, bırak hepsini, artanları at. Artanları at.
Selamünaleyküm.
Hayır Enes bırak. Çıkar.
Hayır, ben daha önceden almıştım.
Crow, Barley, El Primo, Spike, e,
Hayır Enes çıkar.
Bir şey istemiyor ki.
e, Dynamike, Nita.
Oh! <laughs> Ne yapıyorsun?
Tamam bıraktım.
Tamam abi bırakayım, atma.
Ha bak. Aha. Bak. Bak.
Kes lan.
Ha tamam.
İyi <laughs> ölüyordun ha. Başladık gençler. Enes öl öl öl.
E bu şey giymiş. Emre biz seninle alalım, Enes'i düşürmeye çalışalım.
Hayır hayır hayır, öyle şey yok. Hayır.
Emre, Emre, Emre.
Hayır. Hayır.
E, ben birim. Emre'yi düşürdüm.
Tamam.
Tamam öldük.
Üçte bitsin.
Kazanan kim? Kazanan kimse o kazanıyor.
Dur. Furkan düştün mü?
Ne? Ya ben yanlışlıkla düştüm ya.
Gençler abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, bu V S'ye çok devamını gelmek istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay. Enes dur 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 dur.
Dur lan.